Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle saksı yapacağız. Öncelikle seramik çamurumuzu açıyoruz. Ve herhangi bir saksı kalıbında çamurumuzu içine yerleştirerek kalıp alacağız. Çamurumuzu merdane yardımıyla açıyoruz. Saksımızın içine bir poşet yerleştiriyoruz çamurumuzun yapışmaması için. Sonrasında saksımıza göre bir ölçü alıyoruz ve yanlarından kesiyoruz çamuru. Kesmiş olduğumuz seramik çamurumuzu saksımızın içine yerleştiriyoruz ve kalıbını alıyoruz. Çamurumuzun fazlalıklarını çıkartıyoruz elimiz yardımıyla. Çamurumuzu saksıdan çıkartıyoruz. Poşetimizi de açıyoruz. Ve ebaşör yardımıyla çamurumuzu düzeltiyoruz. Saksımızın altına küçük ayaklar yapalım. Küçük 3 tane yuvarlak ayak yapıyoruz. Nohut büyüklüğünde. Altına çizgiler atıyorum ki çamurumuz yapışsın diye. Yapıştırıyorum. Yine aynısından yapıyorum. 3 tane ayak yapacağız. Altlarına çentik dediğimiz çizgileri atıyorum ki çamurun birbirine kaynaşması için. Ve yapıştırıyorum. Yanlarından sağlamlaştırıyoruz. Saksımızın dışını süslemek için küçük pasta kalıpları veya herhangi bir kalıplar kullanabiliriz. Ben yaprak kalıbı kullanıyorum. Şu şekilde desenler çıkartıyorum. Yapmış olduğumuz yaprak kalıplarımızı altlarına çentik atarak saksımızın üzerine yapıştıracağız. Çentiklerimizi atıyoruz. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Çok ıslak olduğu için çok fazla müdahale etmiyorum. Yanlarından ebaşörlerimizle tutturuyorum.
Bir fırça yardımıyla yapmış olduğum çentiklerin etrafından çamurumu düzeltiyorum. Objelerimizi saksımızın dışına yerleştirdik ve saksımızı kurumaya bırakıyoruz.